Bir zamanlar rüzgarın melodiler fısıldadığı, nehirlerin eski masallar anlattığı bir köy vardı. Bu köyde Elara adında genç bir kadın yaşardı. Elara'nın elleri toprağın en inatçı tohumlarını bile yeşerten bir sihir taşırdı. Bahçesi, komşu köylerden bile insanların görmeye geldiği bir renk cümbüşüydü. Ancak Elara'nın kalbinde en güzel çiçeklerinin bile dolduramadığı bir boşluk vardı. Yıllar önce bir kış fırtınasında denize açılan ve bir daha geri dönmeyen babasının özlemini çekiyordu. Köylüler onun denizin derinliklerinde kaybolduğunu söylese de Elara babasının bir gün döneceğine inanıyordu. Her sabah gün doğarken Elara sahile iner, elinde babasının ona hediye ettiği, üzerinde bir yelkenli işlemesi olan eski bir mendille ufka bakardı. Dalgaların kıyıya vuruşu ona babasının anlattığı uzak diyarların hikayelerini hatırlatırdı. Köyün yaşlıları, "Boşuna bekleme kızım, deniz aldığını geri vermez," derlerdi. Ama Elara'nın umudu en güçlü fırtınalara bile direnen bir deniz feneri gibiydi. Günlerden bir gün köye gezgin bir masalcı geldi. Yaşlı adamın gözleri binlerce hikayenin parıltısını taşıyordu. Akşamları köy meydanında ateşin etrafında toplanan çocuklara ve büyüklere duyanları bambaşka dünyalara götüren masallar anlatırdı. Elara da her akşam oradaydı, masalcının kelimelerinde kaybolarak kendi acısını bir anlığına unuturdu. Bir akşam masalcı Kayıp Melodi'nin Şarkısı adında bir hikaye anlatmaya başladı. Hikaye, kalbindeki melodiyi kaybeden bir kralın, onu bulmak için dünyayı dolaşan bir prensesi anlatıyordu. Prenses, yolculuğu sırasında anladı ki kaybettiği melodi aslında başkalarına yardım ederken, yaraları sararken ve umutsuzlara umut verirken kendi içinde yeniden doğuyordu. O gece Elara gözleri dolu dolu eve döndü. Masalcının anlattığı hikaye kalbinin derinliklerine dokunmuştu. Belki de babasını beklemenin en iyi yolu onun gibi olmaktı. Babası her zaman köydeki herkese yardım eden cömert ve iyi kalpli bir adamdı. Ertesi sabahtan itibaren Elara sadece kendi bahçesiyle değil, tüm köyün dertleriyle ilgilenmeye başladı. Yaşlıların odunlarını taşıdı, hasta çocuklara şifalı bitkilerinden çaylar demledi, yalnız hissedenlerin kapısını çalıp onlarla sohbet etti. Elara'nın bu değişimi tüm köye yayıldı. Onun nezaketi ve yardımseverliği solgun yüzlere tebessüm, umutsuz kalplere sıcaklık getiriyordu. İnsanlara yardım ettikçe kalbindeki o büyük boşluğun yavaş yavaş dolduğunu hissetti. Babasının yokluğunun acısı hala oradaydı ama artık o acının etrafını sevgi ve şefkat sarmalamıştı. Aylar geçti. Bir gün köye yaklaşan yabancı bir gemi haberi yayıldı. Köylüler merakla sahile toplandı. Gemiden inenler arasında saçı sakalı ağarmış, yüzünde derin çizgiler olan ama gözleri tanıdık bir parıltıyla bakan yaşlı bir adam vardı.
Adam yavaş adımlarla kalabalığın arasından geçti ve gözleri Elara'yı buldu. Elara'nın nefesi kesildi. Bu, yıllardır beklediği yüzdü. Babasıydı. Fırtınada gemisi batmış, hafızasını kaybetmiş bir halde uzak bir adada yıllarını geçirmişti. Bir gün denizde bulduğu, üzerinde yelkenli işlemesi olan solgun bir mendil, zihnindeki kilitli kapıları aralamıştı. Anıları parça parça geri gelince evine, kızına dönmek için yollara düşmüştü. Baba ve kız yılların özlemiyle birbirlerine sarıldılar. O an sadece iki kalp değil, bütün köy sevince boğuldu. Elara babasına kavuşmuştu ama daha fazlasını da bulmuştu. Beklerken öğrendiği en büyük ders, gerçek mutluluğun birini beklemek değil, o bekleyişi sevgiyle ve iyilikle doldurmak olduğunu anlamasıydı. O günden sonra Elara'nın bahçesi her zamankinden daha parlak çiçekler açtı. Çünkü artık her bir tohumu sadece elleriyle değil, başkalarına yardım ederek büyüttüğü kocaman kalbiyle ekiyordu. Ve köyde anlatılan en güzel masal artık nehirlerin fısıldadığı değil, Elara'nın kendi yaşadığı hikayeydi.